Şöyle.
Dur abi, gelir tıkalıysa dediği gibi anca.
Hı? Geldi. Bir yere vuruyor galiba usta. Hı? Hiç su yok lan, bu ne biçim iş ya?
Geliyor abi.
Ha şimdi geldi.
Abi tıkanmış.
Ha. Ha. Oo, gördün mü usta çapı? Gördün mü?
Bu ne ya?
Ya. Çapını gördün mü ipten çapını?
Ne o?
Amına.
Patladı.
Tamam tamam.
Geldi geldi. Abi ucu buraya geldi der misin?
Gel.
Söylesene tamam de.
Aç aç. Tamam
Bizi banyoluk yaptı amanım ya.
Kapat abi bence şu an. O buhar yapar. Şey.
Tamam kapat tamam.